Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Barış ve Özgürlük Bayramı'nın 51. Yıl dönümü vesilesiyle düzenlenen etkinliklere ve resmi programa Kuzey Makedonya Türk dünyasından siyasi parti ve sivil teşkilatlarda davetli olarak teşrif etti. Türk Devletleri Teşkilatı Gençlik Başkan Yardımcısı Gamze Şems Nur Deliduman'ın öncülüğünde yürütülen çalışmalar kapsamında Balkanlarla gönül köprüsü kurmayı amaçlayan anlamlı bir buluşma daha hayata geçirildi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde gerçekleştirilen 20 Temmuz Barış ve Özgürlük Bayramı'nın 51. Yıl dönümü vesilesiyle 19-22 Temmuz 2025 tarihleri arasında bir dizi etkinlik ve resmi program gerçekleşti. Bu kapsamda düzenlenen etkinlik yalnızca bir protokol organizasyonu olmasının ötesinde Türk dünyası arasında gönül birliği, kardeşlik ve ortak tarih şuurunun pekiştirildiği özel bir zemine dönüştü. Kutlamalara yurt dışından iştirak eden misafir heyetler, Türk dünyasının ortak değerlerini temsil eden diplomatik ve sivil misyon anlayışıyla ağırlandı. Zira Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Barış ve Özgürlük Bayramı'nın 51. Yıl dönümü kutlamalarına Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Bayındırlık ve Ulaştırma Bakanı Profesör Doktor Erkan Arıklı'nın yanı sıra çok sayıda önemli devlet kurumu ve temsilcileri hazır bulundu. Törende Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan günün önemi ve anlamına ilişkin değerli konuşma gerçekleştirdi. Kuzey Makedonya Cumhuriyeti Türk dünyasındansa kutlamalara Türk Milli Birlik Hareketi Genel Başkanı ve eski milletvekili Erdoğan Saraç, TMBH Genel Sekreteri Cüneyt Ruşit, TFÜS Eğitim Kültür ve Spor Dayanışma Derneği Tekspot Başkanı Profesör Doktor Metin Dalip, Uluslararası Vizyon Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ahmet Vecdican, Kosova Demokratik Türk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Furkan Ergüler gibi isimler katılım sağlayarak kardeşlik duygusu daha da perçinlendi. 20 Temmuz tarihinde ev sahibi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Meclis Başkanı Doktor Ziya Öztürkler ve eşi Oya Öztürkler Barış ve Özgürlük Bayramı resepsiyonu düzenlerken aynı gün Lefkoşa tören alanında resmi tören Cumhurbaşkanlığı ve devlet erkanının katılımıyla gerçekleşti. Ertesi gün Mavi Vatan'ın Doğuşu belgeseli gala ve ilk gösterim gecesi düzenlendi. Bu etkinlikle beraber Türk dünyasının farklı coğrafyalarındaki gönül bağları daha da güçlendi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Gençlik Teşkilatı'nın girişimleriyle Türk gençliğinin tarih bilinci, kurumsal temsil kabiliyeti ve misyoner ruhu en yüksek düzeyde sergilendi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar konuşmasında TCG Kocatepe gemisinde şehit düşen Mehmetçikleri her zaman rahmetle andıklarını ifade etti. Türk Devletleri Teşkilatı Gençlik Başkan Yardımcısı Gamze Şems Nur Deliduman'ın öncülüğünde yürütülen çalışmalar kapsamında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Türk Devlet Teşkilatı Gençlik Ekibi misafirleri titizlikle ağırlayarak Türk gençliğinin tarih bilinci ve kurumsal temsil kabiliyetini başarıyla ortaya koydular.